Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Among Us'ın ikinci bölümünü oynuyoruz. Evet, şu an gördüğünüz üzere ne olduğunu gördünüz. Evet, başlayacak şimdi. Geldim. Evet. Şu an maçımız başladı. Hey! Katil. 9 0. Ah. Evet, bu görevimizi de bitirdik. Az. Arkadaşlar oyunu bilmeyenler için anlatayım. Ama bir videomu da izlemediyseniz onu da izleyin. Orada da anlatıyorum ama burada da anlatacağım. Oyun Among Us oyunun adı. Bilen var mı bilmiyorum ama oyunun adı Among Us. İki kişi ya, siz belirliyorsunuz onu. Şu an iki kişi katil. Katiller sabotaj yapıp birilerini öldürmeye çalışıyor. Şu an iki kişi öldürmüş, birini buldular. Raporlayabiliyorsunuz. Bir de sabotaj. Katil sizin görevinizi yapmanızı engellemek için böyle görevleri sabotaj veriyor. Şu an skip diyor. Kim diyor? Red, pink, skip. Hani ben ilerle diyorum çünkü hiçbir tahminim yok. Kırmızıya da eşit vermişler. Ne oldu? Anlamadım. Keşke ben de kırmızıyı verseydim. İki imported. Hala iki imported. İki katil var şu an. Hop, şunu bir halledelim. Bıçak, bıçak. Tamam.
Alarma bastı red. Ok diyorum. Oradan bence kırmızı gibi geldi bana da. Bro. Bana da kırmızı gibi geldi. What? Your import. Your import. Ya abi yine yanlış yazdım. Import, import. Bana kimse vermedi çünkü ben zaten biliyorsunuz siz ne olduğumu. Evet, katilin birini bulduk. Evet, çok güzel. Güzel, güzel, güzel. Güzel, güzel. Şuradaymış. Burada bir görevim var, hemen onu yapacağım. Dünyanın en basit görevi bir tık da bitiyor. En hızlı yapılan da görev. Sadece bir görevim kalmış arkadaşlar. Bak, bir kişi burada, iki kişi, bir kişi, bir kişi burada. <gasps> <gasps> Katil. Kim? Ana. Kim acaba? Anlamadım. Abi kim olabilir? Bence Dokko. Orange. Ok. Orange ya da Dokko da ondan korktum.
Ve kazandık. Dog az katilmiş ve kazandık. Play again diyoruz. Play again, play again, play, play, play again, play again, play again, play, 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 play again. Böyle bir artistliğimiz var. Merhaba. Aha Türk, Türk. Şu merhaba Türk. Merhaba, merhabalar. Sana da merhaba. Kırmızı yaptı. Biz böyleyiz. Arada takım elbise giyeriz. Ama biz böyleyiz biz. Ha, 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 ha. Evet, 9 kişi başlatacağım şimdi. Başlıyor. Gördüğünüz katil miyim değil miyim? Gördünüz. Gördünüz yani. Bak şu player kahverengi var ya. Korkutuyor beni. Burada başka bir görevim yok. Direkt öbür görevlerimin olduğu yere gidiyorum arkadaşlar. Elektrik odasında bütün... Oo, pembe ölmüş. Bakalım kim player? Player. Brown aynen. Player. Player. Sadece merhaba oy vermedi. Merhaba da oy verse bitecek. Hadi merhaba, hadi merhaba. Merhaba, merhaba. Hadi merhaba. Merhaba. Evet. Merhaba ilerle demiş. Hadi merhaba öyle kahverengi başkaları vermiş. Abi important değilmiş. Ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacağız falan. Şuraya vermiş. 1, 6, 3, 5, 0. Düzelttim.
Koş. Merhaba. Bir şey yapmıyor bence. Merhaba. Merhaba mı ki? Merhaba mı ki? Merhaba mı ki? Bir. Abi herkesin önünde öldürdü beni. Kimdi onu hatırlamıyorum. Hangi renkte hatırlıyor musunuz? Vallahi hiç hatırlamıyorum kimin olduğunu. Kıyan demiş. Evet. Yine sadece merhaba kaldı. Bu merhaba çok yavaş. Hadi imported oydu herhalde. Kendine oy vermiş ya. Abi adam kendine imported olduğunu belirtti ya. Şu görev biraz şey oluyor. Hemen şuradaki görevlerin hepsini bitireceğim. Bu en kolay görevlerden ikincisi. Öbürü en kolay dediğim o en kolay, sonra bu. Bunu da bekliyoruz. O. Onda tıkladım mı bitiyor. Şurada varmış. Abi benim mi? Hı. Ay, bir saniye. Görevlerimi bitireceğim. Bu en kolay görev bu. İşte gösterdim, tekrardan gösterebildim. 2 1 ha. Bu da bitti. Şimdi tabletimize oradan dosya yükledik. Şimdi dosyaları buna yüklüyoruz. Çocuğum duruyor değil mi orada? <gasps> Bakın çocuğum ağlıyor. Öldüm. Öldüğüm için ağlıyor.
<laughs> Ağlıyor. Sonra görevlerim bitince çocuğumun yanında gideceğim. Ben de ağlayacağım. Ağlayasam geldi. <laughs> Beyaz basmış. Kim? Bakalım. Yellow red. Red. Sarı ya da kırmızı demiş. Kırmızı diyorlar. Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Herkes merhabaya verdi. Evet, Türkiye niye veriyorsunuz? Türk'ten başka dostu yoktu. Demek buymuş. <gasps> Demek ki o mu katil ki? O katilse güzel. Bu arada merhaba katilmiş. Hey! Kazandık. Şimdi bir maç daha play again diyoruz. Play again. Play again. Acaba merhaba tekrar gelecek mi? Hep geliyor merhaba. Play again diyecek mi? Dedi mi? Demedi mi? İşte bütün mesele bu. Diyeceğim mi? Diyeceğim mi? Hala gelmedi merhaba. Play again diyemedi hala. Bu merhaba ne noob insanmış ya. Sinir etti beni. Allah falan. Ama merhaba gelemeyecek sanırım. Dur şöyle bir yapayım. <gasps> Yanlışlıkla başlat dedim. İptal iptal. Abi. Sesim ona merhaba gelecekti. Sesim ona merhaba gelecekti. Hani geldin mi merhaba? İnsan gel diye yanlışlıkla durdururken başlatmadın mı? İşte buradan alıyoruz tabletimizi. Oradan ona gönderiyoruz. Öyle. Evet. Bir saniye ve bitti. Dosyaları yükledi tablet. Kazandılar abi. Çıkıyorum. Şimdi yeni bir yer oluşturacağım. Oluşturdum. Evet, şimdi yeni bir yer oluşturdum. Bakalım merhaba gelebilecek mi? Evet. Bakacağız. Şimdi ilk bir rengimi halledeceğim. Şöyle. Şu aradığım şey. Bir de takım elbise giyeceğiz. Bu. İstanbul beyefendisiyim. İstanbul beyefendi.
İstanbul efendisiyim. İstanbul efendisiyim. Yeni oda kurdum dum dum dum. Ama kimse gelmiyor. Gel koş çöp adam. Benim için ağlama, tamam mı? Kimse bana bir şey yapamaz. Yok bak Allah sen beni de alırım. Kafama bıçak girdi. Ne yapayım ben artık? Güle güle. Falan. Dark diye biri geldi. Bu kim? Türk değil ama ya. Türk değil ya. Türk olsaymış iyiymiş. Abi Türk gel, Türk gel, Türk gel. Düşünsenize merhaba geliyor. Aslında gelme ihtimali var. Online'dan gelir. Kim geldi? <gasps> Merhaba geldi. Abi nasıl bir şans. Nasıl bir şans. Nasıl bir şans. Acaba bu nasıl bir şans? Şanslı yoksa adam beni takip ediyor. Ya da adam beni hackledi, bakıyor mu bana? Beni kontrol ediyor. Anlamadım gitti. 4 kişiyiz ve kimse gelmiyor. 5 kişi oldu. Şimdi hızlı gelirler. Ne diyorsunuz? Merhaba, merhaba. Merhaba, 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 merhaba. Evet, başlatıyorum çünkü 10 kişi oldu. Başlat gitsin, başlat gitsin dedik. Ben bir kargayım, ortalıkta gezerim. Ben bir kargayım. Abi, imported niye olamıyorum ben. Dosya yüklüyoruz. Şimdi oradan ona yükleyeceğiz, sonra oradan buna yükleyeceğiz. Abi bir katil olsam da şov yapsam değil mi size? Videoda değil mi? Ama bir katil etmedi oyun beni. Bakalım kim ölmüş? Bakalım merhaba ölmüş mü? Merhaba. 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 Sana da merhaba. Yellow.
Ok. Ay yazamadım. Tamam. Bu eli bitince bitiriyoruz arkadaşlar. Değil mi? Değil mi? Evet. Among Us videolarım uzun sürdü ama izleyin, tamam mı? İzleyin. Buraya kadar izleyene helal olsun lan. Helal olsun. Bize sonucuna gelsin, tamam mı? Bizzat onunla video çekeceğim. İlk onunla video çekeceğim. Among Us çekeceğiz onunla. Aha, katili bulmuşuz. Bir katil kaldı. Bir katil. Ama benim daha görevim bitmedi. Göreviniz bitmezse ama katilin nasıl oluyordu ya? Şurada olunca bütün herkes görevini bitiriyor gibi bir şey oldu. Ya da ben miydim? Unuttum, dur. Hatırlayacağım. Yani inşallah. <laughs> İnşallah var mı böyle? Benim burada görevim var. Üstüme kapattı kapıyı. İçeride kaldım. İmdat. Aa, benim görevlerim bitti. Ama görevim bitmişti. Bitmemiş. Yanlış mı hatırlıyorum? Burada arkadaşlar ben o görevi ilk defa yapıyorum. Güzel miymiş? İdare eder. İdare eder. Görevimi bitireceğim. Benim katil olmadığımı biliyorsun. Abi görevimi orada verdi. Helal olsun be katil sana. Adamımsın. Heh, yaptılar. Görevim son bir yerde reaktörde kaldı. Reaktörde. Ay, en sevmediğim görev.
Abi öldüm ya. Ya çıldırtacak bu görev beni. Ne yıkıldı lan? Daha beni bulamadınız be. Daha beni bulamadınız. Ha, MIXED Game ölmüş. Burada video çeken adam ölmüş. <gasps> Bir kişi daha katil, bir kişi daha öldürürse kazanıyor. Beni merhaba öldürdü. Kötü merhaba. Merhaba merhaba, beni öldürdün ama. Bozuşuruz ama. Bak merhaba. Al sana güle güle. Merhaba yok sana çünkü beni öldürdün. Yok yok. Şarkı mı uydurdu? Merhaba merhaba. Yok sana merhaba. Sana güle güle. Yavrum rum. <laughs> Kime yazıyorlar? Bir dakika. Merhaba merhaba. Merhaba. Merhaba abi merhaba merhaba. Katil merhaba. Merhaba merhaba. Aha. Merhaba. Kazandı. Kazandık, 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 kazandık. İşte budur be. Kazandık. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Öbür Among Us videomu da izleyin, izleyin, izleyin. Bak her gün video atmaya çalışıyorum. Tamam. O yüzden videomu izleyin ve bye bye.